Sabah kahvaltılarının vazgeçilmezi zeytinin kendisi gibi yağının da ne kadar faydalı olduğunu hem biliyor hem de hemen her gün tüketiyoruz. Ama ben bugün sizlere zeytin yaprağının muhteşem faydalarından ve kurutulmasından bahsetmek istiyorum. Genellikle çay olarak tüketilen zeytin yaprağı ilaç sektöründen kozmetiğe kadar birçok alanda kullanılmakta. Zeytin yaprağının yeşil çaydan 10 kat daha fazla antioksidan etkisi bulunuyor ve bu yüzden hücreleri yeniliyor, bağışıklık sistemini kuvvetlendiriyor. Kandaki iltihabın temizlenmesini sağlıyor. Vücuttaki virüs ve toksinlerin atılmasını kolaylaştırıyor. Ayrıca stres ve depresyon gibi sorunları azaltıyor. Kötü kolesterolün düşmesini sağlarken kalp ve damar hastalıklarına yakalanma riskini azaltıyor. Uzun süre tokluk hissi verirken yağ yakımını da hızlandırıyor. Solunum yolları ve boğaz enfeksiyonlarının hızlı iyileşmesini sağlıyor. Baş ve kas ağrılarına iyi geliyor. Uyku bozukluğu ve dikkat dağınıklığına fayda sağlıyor. Bunun gibi birçok faydası bulunan ve saymakla bitmeyen zeytin yaprağı pek çok hastalığa iyi geliyor ama bunlardan en önemlisi tansiyon ve şekere olan faydası. Uzmanların tavsiyesine göre sabah akşam içilen zeytin yaprağı çayı ile insülin direnci düşerken şeker hastalarının da yaşam kalitesi yükseliyor. Şifa kaynağı olan zeytin yaprağı çayının yapımı da oldukça basit. Bir fincan çay için 8-10 adet zeytin yaprağını demlenmek üzere demliğe koyuyorum. Üzerine bir dilim limon ekliyorum ve sonra da kaynamış suyu ilave ediyorum. 10 dakika kadar demlenmeye bırakıyorum ve sonra afiyetle içiyorum. Zeytin yapraklarını aktardan rahatlıkla bulabileceğiniz gibi eğer zeytin yaprağı toplayarak kurutma imkanınız varsa kurutması da bir o kadar basit. Yaprakları tek tek koparıp yıkadıktan sonra bir tepsiye diziyoruz ve kurumaya bırakıyoruz. Zaten çok çabuk kuruyor. Hele yazın kurutursanız güneşte 3-4 günde kuruduğunu göreceksiniz.
Evet, bugünlük de bu kadar. Başka bir Ya Bunları Biliyor Musunuz videosunda buluşmak dileğiyle. Hoş kalın, hoşça kalın. Ve kanalıma abone olmayı unutmayın.